Evet sevgili gençler, kaldığımız yerden devam. Bileşke fonksiyonların türevi ikinci başlıktayız. Şimdi bileşke fonksiyonun türevini zaten detaylı bir şekilde işlemiştik. Bir önceki videoda da bunların hepsini tek tek anlatmıştık. Bu arada TÜYAP fuarındayız. Görüntü için de özür dilerim. Ama otel odasından yine çekmeye devam ediyoruz. Şimdi ifademe baktığımda 2x eksi 1'in küpü çarpı kök içerisinde x kare artı 1. Şimdi iki tane farklı ifade ve ben bu ifadelerin ne olduğunu hemen söylüyorum. Bak bu ifadelerin bir çarpımı türevi olduğunu söyleyebilirim, değil mi? Şimdi birinci ifadede hemen dedim ki birincinin türevi 3 çarpı 2x eksi 1 üzeri 1 azaldı 2 çarpı bir de içinin türevi. Çünkü 2x eksi 1'in küpü ifadesi bir bileşke fonksiyondur. Normalde ilk başta hiç içine dokunmuyorsun. Normal bir türev yapıyorsun. Çarpı içinin türevi. İkincinin kendisi. Tamam, x kare artı 1 artı bu sefer ikincinin türevi. Peki köklü bir ifadenin türevini ben nasıl alıyordum? İçinin türevi bölü 2 çarpı aynen kendisi. Bu ifadeyi yazdım. Çarpı 1 de ne olacaktır tabii? Birincinin kendisi oldu. Şu anda türevinde sıfır noktasının ne olduğunu bana soruyor. Şimdi sıfırı yazalım. 3 çarpı 0 eksi 1, 1'in karesi 1 çarpı 2 çarpı 0 artı 1, 1 artı 0 yazdığımda zaten bu ifade komple sıfırlanacak ve gidecek. Sadece karşımda evet bu ifade kaldı. Bu ifadenin sonucunun da ben ne olduğunu hemen söylüyorum. 6 olduğunu söylüyorum. Buna göre birinci sorumuzun cevabı buradan C seçeneği oldu. Şimdi ikinci ifademe hemen bakalım. 3x kare eksi 1 üzeri 5 ifadesi zaten dediğimiz gibi bir bileşke fonksiyon. İlk başta ne yapıyorduk? 5'i başa aldığımızda içerisine hiç dokunmuyorduk. Dedim ki 5 çarpı 3x kare eksi 1 üzeri 1 azaldı 4 çarpı 1 de içinin türevi, bu da 6x yaptı. Peki f türev 1 demiş. Yani x gördüğümüz yere bizim 1 yazmamız gerekiyor. Hemen yazalım 1'i. Hemen dedim ki 5 çarpı buraya 1'i yazdığımda 3 eksi 1 2, 4. kuvvet ne yapar? Tabii ki 16 yaptı. 6 çarpı 1 de 6. Bu ifadeye göre hemen 96 çarpı 5 ifadesine göre sonucum ne yapacaktır gençler? 480 yapacaktır. İkinci sorumuzda C seçeneği oldu. Şimdi hemen gelelim üçüncü soruya. Şimdi fx fonksiyonu 1 bölü 2x eksi 1 üzeri 5 ifadesi olarak söylemiş. Ben bu ifadenin ne olduğunu biliyorum. 2x eksi 1 üzeri eksi 5 olduğunu hemen söyleyebilirim. Şimdi bu ifadeyi normal artık bileşke fonksiyon olduğu için bunun gibi değerlendirdiğimde ne yapıyorduk gençler? Eksi 5 başa geldi. 2x eksi 1 üzeri 1 azaldı. Eksi 6 çarpı 1 de içinin türevi. Yazdık mı? Bak yine aynı. Defaatle söylüyoruz. Bu şekilde Bir ifade olduğunda biz bu ifadenin bileşke fonksiyonu olduğunu, ilk başta içine hiç dokunmadığımızı, normal klasik türevi aldığımızı, yani üzeri başa geldi, üzeri biraz azaldı. Çarpı ondan sonra içine artık dokunmaya başlıyoruz. Şimdi 0'ı burada yerine koyduğumda eksi 5 çarpı 0 eksi 1, eksi 1'in eksi 6. Kuvvetinden bahsediyor. Ne olacak gençler? Çift bir kuvvet olduğu için 1 oldu çarpı 2. Peki ben bunları çarptığımda sonuç ne yapacaktır diyorum? Eksi 10 yapacaktır dedim. Şimdi geldim dördüncü soruma. Diyor ki bu fonksiyonda f'in türevinde 1 nedir? Benim ilk önce bu köklü bir ifadenin türevini almam gerekiyor. Peki köklü ifadenin türevi nasıl alınıyordu? İlk önce içinin türevi, yani 3x kare eksi 1 bölü, daha sonra hemen 2 çarpı aynen kendisini yazdığımda x küp eksi x artı 1 ifadesi oldu. Şimdi buna göre 1'i yazalım. 1 eksi 1 0 artı 1'den şurası 1 yaptı. Dışarıya çıktı. Yani alt taraf payda kısmı ne oldu? 2 oldu. Peki yukarıda 1'i koyduğumda 3 eksi 1'den 2 yaptı. 2 bölü 2'den de sonuç neymiş gençler? 1'miş diyorum. Şimdi hemen 5. sorumuza bir gelelim. 5. sorumuzda yine aynı mantık gençler. Kökün içerisinde bir ifade var. Ama kökün içindeki ifade yine kök içinde ifade. Önemli değil. Şimdi ben ilk önce şu içinin türevini bir alıyorum. Kök x'in türevi nedir? 1 bölü 2 kök x'tir. 4'ün türevi 0'dır. Bölü 2 çarpı aynen kendisini yazıyorum. Yani kök x artı 4 olarak yazdım. Şimdi 4'ü yerine koyduğumda burası 2 yapacak. 2 4 daha 6. Yani payda ne oldu gençler? Hemen paydası 2 kök 6 oldu. Yukarıda 4'ü koyduğumda burası 2 diye dışarı çıkacaktır. Yani burası da 1 bölü 4 yaptı. Doğru mu? Bu ifade nedir? Bu ifade 1 bölü 8 kök 6 değil mi? Hemen kök 6 ile genişlettiğimde ifade ne oldu? Kök 6 bölü 8 çarpı 6 ifadesi. Yani sonucum kök 6 bölü 48 oldu. 5. sorumuz. Hemen 6. sorumuza bakalım. Yine aynı mantıktan gelen bir ifade. Kökün içerisini türevini alacağım ilk önce. Peki bunun türevini alırken x'in türevi nedir? 1. Kök x'in türevi nedir? Tabii 1 bölü 2 kök x. Bölü artık içinin türevini aldım. Hemen diyorum ki 2 çarpı kendisi, yani x artı kök x ifadesi oldu. Peki x gördüğüm yere ne yazacağım? 1. Yazalım. Buraya 1 yazdım, dışarı 1 diye çıktı. Bir de 1 var, 2 var. Yani payda ne oldu abi? Payda 2 kök 2 oldu. Peki burası 1 olduğunda 1 bölü 2, 1 eklediğimde 3 bölü 2 yaptı. Şimdi bu ifadeye göre düzenlediğimde burası 3 bölü 4 kök 2 hamlesi. Hemen kök 2 ile genişlettiğimde yukarısı 3 kök 2, aşağısı 8 oldu. Buna göre 6. sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği dedim.
Şimdi geldik 7. ifadeye. Şimdi 7. ifadede gençler derece 2 olmadığı için durum biraz farklı. Peki ne yapacağım? Çok önemli değil. Yine aynı mantıkla yapacağız. O da nasıl olacak? Bak. Dedim ki bu ifade şu değil mi abi? X küp artı x artı 6 üzeri ne olacak? 1 bölü 3. O ifadeyi bir parantez içerisine aldım. Üzerinde 1 bölü 3 olarak yazdım. Peki şu anda ne oldu benim karşımda? Şu anda bileşke fonksiyon var. Peki alalım mı türevini? Nasıl alıyoruz? 1 bölü 3 bir kere başa geldi. Çarpı x küp artı x artı 6 ifadesi üzeri 1 azaldığında eksi 2 bölü 3 oldu mu? Çarpı. Bak şu ana kadar hiç içine dokunmadım. Şimdi dokun abi içeriye. Bu ifade ne olacaktır? 3x kare artı 1 ifadesi karşıma geldi. Şimdi bu ifadeye göre bana diyor ki f'in türevinde 1'i söyle. Tamam yazalım şimdi. 1 bölü 3 çarpı 1'i yazdığımda 1, 1, 2, 6 daha 8. 8 üzeri neyi bulacağım? Bir kere eksi 2 bölü 3'ü bulacağım. Çarpı 3 artı 1 de ne oldu? 4 oldu. İfade ne oldu? İfadem 4 bölü 3 oldu. Peki 8 üzeri eksi 2 bölü 3 ifadesi. Burası 2 üzeri 3 değil mi? Buna göre eksi 2 bölü 3 olduğunda üstün üstü çarpıldığında gitti. Ne kaldı? 2 üzeri eksi 2. Peki bu ifade ne? Bu ifade 1 bölü 4 değil mi? Hemen buraya ben 1 bölü 4'ü yazdım. 4'ler sadeleştiğinde sonuç ne gelecektir? 1 bölü 3 gelecektir diyorum. 7. soruda B seçeneği oldu. Şimdi geldim 8. soruma. Şimdi gençler bu ifadeyi normalde demin yaptığımız gibi de yapabiliriz. Ama şunu da görmeniz gerekiyor. Özel bir kök vardı, hatırlayalım köklü sayılardan. Nasıl kök? Şöyle bir şey vardı. A artı 2 kök B diye bir ifade. Eğer bu B ifadesi x, y gibi bir sayının çarpımı, A ifadesi de bu sayıların toplamıysa ben bu ifadeyi nasıl yazabiliyordum? Kök x artı kök y şekliyle yazabiliyordum. Şimdi burası x artı 1 ise hemen x artı 1 çarpı 1. Evet. X artı 1 artı 1 de x artı 2 yapıyor mu? Demek ki bu ifade neymiş abi? Bu ifade kök x artı 1 artı 1 ifadesiymiş. Şimdi türevini almak daha kolay. Bak bu ifade içinin türevi 1 bölü 2 çarpı kendisi. Peki 1'in türevi zaten 0 yapar. Şimdi 3'ü koyduğumda 3 artı 1 4, dışarı nasıl çıkar? 2. 2 çarpı 2 de cevap ne yaptı gençler? 1 bölü 4 yaptı. 8. sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Şimdi türevde zincir kuralına bir bakalım gençler. Şimdi bu türevde zincir kuralında ne var? Şimdi değerlendirme yaptığımızda biz bunu uzun uzun konuştuk değil mi? Hatta bileşke fonksiyon türevinin geldiği yerde burasıydı. Şimdi y eşittir x kare diye bir ifadeyi bize verdiğinde ben bu ifadede türev bulmak istersem neyi bulabilirim? Dy bölü dx'i bulabilirim. Peki dy bölü dx ne abi?
Y'nin x'e göre türevi. Niye böyle bir şey yazabiliyorum? Çünkü elimde bir y var, bir de x var. Y'nin x'e göre türevini bulabilirsin. Peki hemen aşağı geldiğimde ne var elimde? X var ve t var. Buradan ne bulabilirim? Dx bölü dt'yi bulabilirim. Değil mi? Peki şimdi bulalım. Y'nin x'e göre türevi ne? 2x. Peki x'in t'ye göre türevi ne? 4t. Şimdi biz bu ifadede elimizde dy bölü dx ifadesi var. Dx bölü dt ifadesi var. Ve bu ifadede de bize dy bölü dt ifadesini soruyor. Ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor ki dx'ler birbirini götürsün ve sonuç dy bölü dt yapsın. Peki şimdi bu ifade neydi? 2x'ti. Bu ifade neydi? 4t değil miydi? Değil mi? Yani bu ifade bu çıktı. Peki bana diyor ki t eşittir 1 için. Peki t'nin yerine ben 1 yazdığımda burası 4 yaptı. Peki x ne? Ya abi gel buraya t'nin yerine 1 koy. 1 koyduğumda x ne yapsın? 2. Gel artık x'in 2 olduğunu biliyorsan 2 çarpı 2 burası 4. 4t de 4 yapacaktır. 4 çarpı 4'ten cevap nedir gençler? 16 yaptı diyorum. Yani birinci sorumuzda buradan C seçeneği oldu. Şimdi hemen ikinci ifademize bir bakalım. Neyi bulabiliriz biz? Biz burada bulabileceğimiz bir hamlemiz var. O da şu. Hemen yazalım. Dm bölü dx, yani m'nin x'e göre türevi. Neymiş bu? 2x değil mi? Tamam, yazdık. Peki burada neyi yazabiliriz hemen? Bu ifade dn bölü dm değil mi? Yani n'nin m'ye göre türevi. Bu ifadeyi yaptığımda 2m eksi 1 değil mi? Peki fn ifadesi diye bir ifadem var. Şimdi bana df bölü dx ifadesini sormuş. Doğru mu? Bir n artı fn ifadesinde n artı 1'in karesi olarak vermiş. Bu ifadeye göre de ben neyi bulabilirim? Dfn bölü n'ye göre türev bulabilirim. Peki bu ifadeye göre şimdi hemen türevini al. 2 başa geldi. N artı 1 üzeri 1 azaldı. 1 çarpı içinin türevi 1 olduğu için yazmama gerek yok. Şimdi abi neler geldi neler geçti. Şimdi bakalım. İfademde bir kere dm bölü dx var. Sonra değil mi? İfade. Sonra dn bölü dm var. Sonra ne var? Df bölü değil mi? Df bölü bu işin ifade dfn dn diyebiliriz. Dn var. Peki ben bunları çarptığımda dm'ler ve dn'ler gitti. Ne kaldı? Df kaldı ve dx kaldı ki sorduğu zaten o. Yani o ifadeyi bana sormuş. Peki şimdi ben bu ifadeye göre x eşittir 1 olduğunda diyor. Bir kere bunun ne olduğunu biliyoruz? 2. Peki x 2 iken 2'nin karesi 4, 4 eksi 1. M ne yaptı? 3. 3'ü koyduğumda 6 eksi 1'den 5. Peki burada m ifadesi 5 ise 5'in karesi 25 eksi 5 artı 1 ifadesine göre de n ne yaptı? 21 mi? Değil mi? N ifadesi de burada 21 yapmıyor mu abi?
N artı 1. Yani bu ifade ne olacak? 2 x1 olduğunda x2 yapacak. Tamam. X2 olduğunda x1 için m ifadesi. X1 olduğunda x1. Hani ya o? X1 ya. X1 olduğunda m 0 yapacak. Tamam. Ben ne yaptım burada? Vay arkadaş. M1 olduğunda, M0 olduğunda n 1 olacak. N 1 olduğunda 1 artı 1 2'nin karesi 4 eksi 3'ten de f n 1 olacak. Tamam. Karıştı ortalık. Şimdi yani çok basitti çünkü. Bu ifadede ne oldu gençler? Şimdi df ifadesi, bunları çarpmam gerekiyor. Bu ifade 2. M'nin yerine 0 koyduğumda bu ifade eksi 1. Bir de n'in yerine 1 yazdığımda burada 4 mü yaptı? Evet, bunları çarptığımda, çünkü çarparak ben df bölü dx ifadesini bulduğuma göre buradan cevabım ne yapacaktır diyorum. Eksi 8 yapacaktır dedim. Üçüncü soru bak. Aynı mantık gene. Şimdi u demiş x'e göre. Ne bulacağız biz? Hemen bu ifadede du bölü dx ifadesini söyleyebileceğim. Peki fu ifadesi hemen bana söylenmiş. Buranın neyi bulabilirim? Ben buranın da df bölü du ifadesini hemen söyleyebilirim. Peki bunlar çarpıldığında du'lar gidecek ve ne gelecek benim karşıma? Df bölü dx. Tam olarak da bunu sormuyorum bana. Çok rahatım bu konuda şimdi. Peki bu ifadeye baktığımda bir kere u'nun x'e göre türevi nedir gençler? 2x değil mi abi? U'nun x'e göre türevi. Çok güzel. Yani bu ifadede u'nun x'e göre türevinin olduğu yere ben hemen 2x yazdım. Peki f'nin u'ya göre türevi. Şimdi bu ifadede ilk başta ne yapıyorduk? Şeye dokunmuyoruz, değil mi? İçe dokunmuyoruz. 2'yi başa aldık. Çarpı. Bu ifade u kare eksi 1 üzeri 1 azaldı. Çarpı bir de içinin türevi. Yani demek ki bu ifade ne oldu? 2 çarpı u kare eksi 1 çarpı bir de 2u oldu. Peki hangi değer için değer soruyor? X eşittir 1 için. Gençler x eşittir 1 olduğunda bu zaten 2 çarpı 1 2. Peki x 1 olduğunda 1'in karesi 1 artı 1'den u ne yaptı? 2. 2 çarpı u 2 yaptı. 4 eksi 1 3. 2 çarpı 2 de 4. Peki ben bunları çarptığımda 24 çarpı 2'den cevap ne yapacaktır? 48 yapacaktır diyorum. Yani 3. sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Şimdi 4'e bakalım. 4 karışık gibi değil aslında. Şimdi y ve u bağımlı ve bağımsız değişkenlerin olduğu bir grafik var. Bir de u ve x'e göre var. Şimdi bir kere ben bu ifadeyi y ve u'ya göre bir denklem yazacağım, değil mi? Şimdi y eşittir. Ben ifademe bir baktığımda y eşittir. Hatta y eşittir demeyelim. Neyse siz onu bildiğiniz gibi mi yapayım? Şöyle yapayım gençler. Şimdi eksi 2 hangi eksen üzerinde? U'nun ya. Hangi eksen değilse yanına onu yazacağım. Artı 3y ekseninde u'yu yazacağım. Bir de eşittir eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6 oldu. Şimdi burada y'yi yalnız bırakacağız.
2y burası ne olacak? 3u artı 6. Her tarafı da 2'ye böldüğümde y ifadesi ne olacak? İşte 3u bölü 2 artı 6 bölü 2 de 3 yaptı. Bak bu ifadeyi söyleyeceğim. Hocam nasıl buldunuz? Gençler x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1 kuralının gerçek değeri. Başka bir şey yok. Şimdi 3u bölü 2. Al abi türevini. Ne olacak? 3 bölü 2. Değil mi? Bu ne bu? Bu bulduğumuz ne? Bu bulduğumuz abi bizim bulduğumuz dy bölü du ifadesi. Değil mi? Dursun. Böyle dy bölü du ifadesi. Bu dursun. Şimdi geldim yan tarafa. U'nun x'e göre bir değerini bulacağız. Bulalım. Şimdi 1 x'in üzerinde yanına u yazıyorum. 4u'nun üzerinde hemen yanına x yazıyorum. Eşittir 4 çarpı 1 4. Peki hemen bu ifadede u'yu yalnız bırakayım. Karşıya attığımda eksi 4x artı 4. Bu ifadede hemen ben du bölü dx ifadesi yani u'nun x'e göre türevini aldığımda da ne biliyorum? Eksi 4 olduğunu biliyorum. Bu da du bölü dx değil mi? Şimdi artık bunların hepsini bir yere yazalım. Dedim ki bak ifademde. Elimde bir dy bölü du var. Bir de du bölü dx var. Şimdi bu ifadeye göre çarpıldığında du'lar gitti mi? Ne kaldı abi geride? Dy bölü dx ifadesi kaldı ki zaten benden bunu istiyor. Yani çarp diyor bana. 3 bölü 2 ile ben burada eksi 4'ü çarparsam ne olacak? Eksi 6 olacak. Dördüncü sorumuzun cevabı da buradan A seçeneği oldu.